Şimdi ben biliyorsun kadın doğumcuyum. Doğum yaptırtıyorum. Bazen ailelerden şöyle bir istek geliyor. Hocam şu şu tarihte doğumu yapar mısınız diye.
Evet.
Ya doğum tarihi olmasa bile ya da işte denk geliyor bir gün öncesi bir gün sonrası. Doğru bir şey mi sence? Yani burçlara göre burçlara denk getirmek işte.
Ben bir as
Hakikaten bunu duyuyorum. Ay şu burç olacakmış. Yok şunu istemiyorum şuraya denk getirelim. Doğru bir şey mi?
Ben bir astrolog olarak doğru bulmuyorum işin doğrusu.
Evet.
Yani tabii bazıları şöyle düşünüyor. Nasıl ki diyor işte bir doktordan gidiyoruz, tıbben yardım oluyoruz. Bu da bir bilim, bu da bir matematik.
Tamam.
Matematiksel olarak yardım alabiliriz. Yani şöyle daha çok böyle geniş düşünüyorum. O yardım alıp tarih belirleyen arkadaşları da şey yapmıyorum. Demek ki o çocuğun bir şekilde, çünkü kader planı tezahür eder. Yani o çocuğun kader planı o şekilde tezahür edecekmiş. Biz neden sebep sonuçlar dairesinde yaşıyoruz? Yani e, Yaradan e, o bizim kaderimizi ne yapıyor? Sebeplere, sonuçlara bağlı kılıyor. Sistem bu şekilde işliyor.